Kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Az önce Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın altı bin T L'de yılan hikayesine dönen promosyon ihalesi üç yıllığında altı bin T L'de Ziraat Bankası'na verildi. Gel görün ki başka kurumlar on bir bin T L'yi beğenmeyip on altı bin T L'ye çıkardılar arkadaşlar. Hangi kurum? Bursa İl Sağlık Müdürlüğü on bir bin T L olarak yapılan banka promosyon ihalesi düşük bulundu ve iptal edildi ve on altı bin T L'ye çıktı. Güle güle harcayın Bursa'daki çalışan arkadaşlar. Ekonomik şartlar, döviz kuru faktörlerle düşük kaldığı düşünülen ihale iptal edilip yenisi yapıldı. Bursa İl Sağlık Müdürlüğü'nde görevli personele ödenmek üzere aile hekimliği çalışanları, yüz on iki çalışanları, entegre ilçe hastaneleri ve ilçe sağlık müdürlükleri, İl Sağlık Müdürlüğü altı yüz altmış üç sayılı K Y K kapsamında sözleşmeli yöneticiler dahil beş yılında yapılan sendikanın da yetkili sendika olarak katıldığı banka promosyon ihalesi yenilendi. Tekrar yapılan ihalede Yapı Kredi Bankası ile on altı bin T L peşin olarak ödenmek üzere anlaşma sağlandı arkadaşlar. Güle güle harcayınız. Resmi yazı da burada. Bakın on Ocak iki bin yirmi iki tarihinde İl Sağlık Müdürlüğü'nde yazı yazılmıştı. Biz bu videoyu videolaştırmıştık. Bu resmi yazıyı denmişti ki bu yazıda arkadaşlar. on bir bin T L düşük kaldı. Bunu on altı bin T L yani yeni bir banka promosyon ihalesi yapılsın diye ve kabul oldu ve on bir bin T L'den on altı bin T L'ye çıktı arkadaşlar. Güle güle harcayın. Bakın resmi yazıda ne diyordu? Bilindiği üzere on altı on bir iki bin yirmi tarihinde müdürlüğümüze bağlı ilçe sağlık müdürlükleri, aile sağlık merkezleri, yüz on iki sağlık hizmetleri istasyonları, ilçe entegre hastaneleri ve halk sağlığı laboratuvarlarına görevli personeli, kamu hastaneleri ağız diş sağlığı merkezlerine görevli altı yüz doksan altı sayılı K Y K'ya tabi olarak görev yapan sürekli işçiler ve altı yüz altmış üç sayılı K Y K kapsamında sözleşmeli yöneticiler dahil beş yıllığına yapılan banka promosyon ihaleleri İl Sağlık Müdürlüğü'nün toplantı salonunda gerçekleştirmiş olup Yapı Kredi Bankası'nın en yüksek teklif vererek kişi başı on bir bin T L peşin olarak ödenmek üzere promosyon ihalesi sonuçlanmıştır. Ancak ihale yapıldığı tarihten bugüne kadar ekonomide gerçekleşen dalgalanmalar nedeniyle teklif edilen tutarın düşük oranda kalması ve diğer illerde gerçekleşen promosyon ihalelerinin daha yüksek tutarlarda sonuçlanmış olması sebebiyle ilimizde yapılan promosyon ihalesinin personel lehine revize edilerek yeniden değerlendirilme ihtiyacı hasıl olmuştur. Bu konuda ihaleyi alan Yapı Kredi Bankası ile gerekli görüşmelerin yapılması ve promosyon tutarının personel lehine revize edilmesi için gerekli çalışmanın başlatılması hususunda gereğini bilginize sunarız. Sendikanın resmi açıklaması buydu arkadaşlar. Şube Başkanı Gökhan Yünkül ve Erkan Başlar tarafından ve kabul oldu. Bakın resmi olarak şimdi on bir bin T L'den on altı bin T L'ye çıktı arkadaşlar. Güle güle harcayın. Bursa'da çalışan İl Sağlık'a duyurulur. Sendikayı da tebrik ediyoruz bu manada. on bir bin T L'yi düşük görüp on altı bin T L'ye çıkardı. Sendikayı da kutluyoruz. Helal olsun diyoruz. Az önce de Gençlik ve Spor Bakanlığı ihalesi altı bin T L'de kaldı. Yılan hikayesine dönmüştü. Orada hiç artış olmadı arkadaşlar.